Merhaba sevgili öğrencilerim. İlkokul dördüncü sınıf Sonuç Yayınları Türkçe Ders Kitabı'ndan üçüncü metnimiz olan e, hediye seçimi metninin çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Evet, hemen başlıyoruz. Hazırlıkla başlayalım. E, sevdiklerinize ne tür hediyeler verirsiniz derken burada yazıları e, yazmak, yetiştirebilmek için video biraz hızlı geçebilir. Videoyu durdurarak yazın sevgili öğrencilerim. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup diğer videoları da izleyip çalışmalara katılabilirsiniz, yararlanabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza mutlaka bekliyorum. Evet, burada videoyu durdurarak çalışmaları yapın sevgili öğrencilerim. Evet, sevdiklerinize ne tür hediyeler verirsiniz? Mutlu olacaklar hediyeler veririm. E, hayatlarında parayla değil de maneviyat olarak değeri olacak hediyeler veririm. İki, bugüne kadar aldığınız hangi hediyeleri çok sevmiştiniz? Niçin? Saat idi. E, Tunay amcam bana okul başladığı için bir kol saati almıştı. Evet, e, siz de kendinize alınan hediyeyi yazabilirsiniz. Hediye seçim metnini biraz uzunca olduğu için fazla okuyup sizlerin vaktini almak istemiyorum. Hemen çalışmalara geçelim sevgili öğrencilerim. Evet, burada güzel bir slogan var. Sevdiklerinize hediye olarak onlar adına ağaç dikmeyi hiç düşündünüz mü? Diyor. Gayet güzel ve kalıcı bir hediye. Hediye bir günde, üç günde, beş günde biter ama e, dikilen bir ağaç ömür boyu hatıralarla birlikte büyür. Evet, birinci etkinliğe geçelim. Kelimelerin anlamlarını eşleştiriniz diyor. Evet, burada mektup uzaktaki kişilere çeşitli konularda yazılıp zarfa konularak posta yoluyla gönderilen yazı. Hediye bir kimseyi sevindirmek için verilen şey, armağan. İhtiyaç ise gerekli görme, gereksinme olarak yazabiliriz. Bütçe burada, e, bütçeyle ilgili bir cümle yok. İkinci etkinlik, şimdi öğrendiğiniz kelimelerle bir cümle, birer cümle yazalım diyor. Mektup, arkadaşım Ayşe'ye mektup yazdım. Hediye, anneler gününde anneme hediye alacağım. İhtiyaç, öğretmenimiz ihtiyaç listesi verdi. Aile bütçesini babam kontrol eder. Buralarda yine videoyu durdurarak yazmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Üçüncü etkinlik, metnin konusu nedir diyor. Evet, metnin konusu hediye seçimini zorlu olarak yazabiliriz. Hediye aldığı zaman aşağıdaki duygulardan hangisini yaşarsınız? Evet, ortadaki e, duyguyu yaşarız, seviniriz. Beşinci etkinlik, Haydi kurada ismi çektiğiniz arkadaşınıza getirdiğimiz hediyeyi verelim. Evet, hediyeyi arkadaşımıza terbiyeli ve saygılı bir şekilde vermeliyiz. Daha sonra da alınan hediyenin resmini e, çekmeniz gereklidir. Evet, buraya da bir resim çizebilirsiniz. Altıncı etkinlik. Okudum, anladım, soruları cevaplıyorum. Birine hediye alırken hangi zorlukları yaşayabiliriz? Evet, hem bütçemize uygun olanı bulmak zordur, hem de alacağımız hediyeyi o kişiye beğendirmek zordur. Onun için e, zorluklar yaşayabiliriz. Hediye seçmek için hangi zamanlarda zordur? Özel günlerde zordur. Hediyeler genelde özel günlerde alınır. Hediye vermek kimleri mutlu eder? Evet, sevdiklerini düşünen insanları, başkalarıyla paylaşımı sevenleri mutlu eder. Hediye vermek kimleri mutlu eder? Sevdiklerini düşünen insanları, başkalarıyla paylaşmayı sevenleri mutlu eder hediye vermek. Kimlere hediye veririz? Evet, e, sevdiklerimize, dostlarımıza, ailemize değer verdiklerimize hediyeler veririz. Yedinci soru, hediye seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Seçtiğimiz hediye öncelikle bütçemize uygun olmalıdır. Hediye alacağımız kişinin önce ihtiyaçlarını sonra da nelerden hoşlandığını düşünmeliyiz. Güzel bir hediye seçmekle işimiz bitmiyor. Özenle seçtiğimiz hediyeyi yine özenle paketlemeliyiz. Evet, burayı e, bu şekilde videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Sekizinci etkinlik, sevdiklerimize maddi değeri olmayan hangi hediyeleri verebiliriz yazalım. Onlar için ağaç dikebiliriz. Onlara değerli olduklarını hissettirecek olan maddi değeri çok e, düşünce, düşünce olarak çok kıymetli yaşanmış olan hediyeler vermemiz gerekir. Ayrıca sevgi, özlem, e, kucaklama, bunlar da birer hediye gibidir. Bunlar da insanları manevi olarak mutlu eder. Dokuzuncu etkinlik, burada verilen kelimelerin eş anlamlarını, anlamlarını yazdık. Eş anlamlarını yazdık. Yani yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimeleri biz eş anlamlı kelimeler diyorduk. Bir önceki metinde de yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimeler vardı. Onlara da eş sesli demiş, değil mi? Hatırladınız. Ben, gül e, ve diğer neydi? Ben, gül, diğerini hatırlayamadım. Evet, burada da tam tersi, yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimeler. Evet, hediye, armağan, arkadaş, dost, zor, güç, düşünce, fikirdir. Evet, yine burayı da e, resimler durdurarak, videoyu durdurarak yazıları yazın sevgili öğrencilerim.
onuncu etkinlik. Görselde gördüklerinden yola çıkarak kısa bir hikaye yazabilir misin? Hikayemize bir başlık belirlemeyi unutmayalım diyor. Evet, burada yaşlı bir teyze var. Yaşlı bir teyzeye, hatta anneymiş. Anneye doğum gününde alınan bir hediye. Evet, anneme doğum günü hediyem. Anneannem, anneanneme doğum günü hediyem, pardon. Anneannem benim tontişim. Onu çok seviyorum. Dün onun doğum günüydü. Ona annemle birlikte hediye aldık. Hediyeyi ona verirken kedimiz Pamuk da bizimle beraberdi. Anneannem hediyesini açınca o kadar mutlu oldu ki gözyaşları aktı. Beni öyle bir sardı ki bütün sevgisini yüreğimde hissettim. Evet, hikayede başlık koymayı unutmayın diyor. Yine buraya da biz kendimiz bir başlık koyabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, on birinci etkinlik ise noktalama işaretleriyle ilgili bir etkinlik. Evet, burada noktalama işaretlerini nokta, virgül ve soru işareti. Bunu burada verilen cümlelerde ben kullandım. Sizler de buradan yararlanarak e, bu işaretleri, noktalama işaretlerini yazmaya çalışın. on ikinci etkinlikte görseldeki meyve, sebze ve eşyaların adlarıyla ilgili kutulara yazalım diyor. Evet, burada verilen yukarıdaki eşyaların e, isimlerine göre gruplandırdık. Meyve, şeftali, portakal, elma, muz, sebze, patates, soğan, domates, patlıcan, eşya, ütü, masa, koltuk, tencere ve bardak olarak e, yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, gelecek derse hazırlık diyor. Sınıfa bir miktar ıhlamur getiriniz, kuru boya getiriniz. Evet, bir miktar derken bir tutam kadar e, avuçlayarak getirebilirsiniz. Ihlamur bir bitkidir biliyorsunuz. E, kuru boya getiriniz diyor. Bunun da sulu olmamasına kuru boya getirmeye dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Evet, bu metinle ilgili çalışmalarımız da burada bitti. Yeni metinlerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim.